Çocuğunu öyle karşıla ki, eve geldiğinde sevgiyle sarıldığını, en güvenli limana ulaştığını hissetsin. Eşini öyle karşıla ki, yanında huzuru, sevgiyi ve ait olmayı hissetsin, her anına şükretsin. Anneni öyle karşıla ki, sana verdiği emeğin, çektiği acıların yerini gurur ve mutluluk alsın. Babanı öyle karşıla ki, hayatı boyunca başka bir evlada imrenmesin, seninle gurur duysun. Fakiri öyle karşıla ki, sofrana oturduğunda ona sunduğundan daha büyük bir dua versin. Zengini öyle karşıla ki, gönlüne baktığında kendi gönlünün fakirliğinden utansın. Dostunu öyle karşıla ki, gözlerinde ışığını, yüreğinde sıcaklığını bulsun. Düşmanını öyle karşıla ki, sana dost olmadığına pişman olsun. Ve şu anı öyle yaşa ki, düşlerinle hayallerin bir noktada buluşsun. Hayat insanlara hissettirdiklerimizle anlam kazanır. Sevgiyle sarılan bir çocuk, huzur bulan bir eş, gurur duyan bir anne baba, dualarla karşılık veren bir yoksul. Gerçek zenginlik, gönüllerde bıraktığımız izdir. Öyle yaşa ki, hayallerin ve gerçeklerin bir noktada buluşsun.